Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Emrah Esmer. Kanalıma hoş geldiniz. Artık bizim burada bugün kar yağmaya başladı. Yavaş yavaş yerler beyaza dönüştü. Lapa lapa kar yağıyor. İnşallah bereketli bir sene geçer. Bir iki defa kar yağdı. Hemen kalktı. Bu sefer galiba artık bayağı kar yağacak gibi. Öyle. Kar yağdığı için koyunlar daha hızlı hızlı gitmeye başladılar eve.